Alo, kayıtta mıyız? Aa, kayıttayız. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz? Doğru duydunuz. Ve yeni başlamış bir karakterimle daha yeni başlıyoruz. Evet. Tur başlamış galiba. Ya da ben turun ortasında geldim oyuna. Evet, tur başlamış. Da bunlar ekip mi ya? Bunlar dur. Katil kim? He, katil bu. Minicik. Peki şerif kim? Sık şuna. O tek attı. Şimdi evet. Yeah. Adam Araplı galiba. Neyse. Şeyim dondu. Ha. Evet. Şimdi bunu istiyorum ben. Dans edelim. Evet. Hareket eden yüz alacaktım, almadım. Propaganda yapayım diye. <laughs> Neden propaganda karakterini yaptım diye sorarsanız ben bilmem. Masum. Şaşırmadık. Ama hep katil, şerif, merif geliyordu ya. Merhaba ben. Merhaba YouTube. Araplar bakmayınız. Katil o. Şu hile orada. Bana gelme. Ama hile yaptı. Bir de yanıyorum ya. Benim kaç param var? Aa, 238. Bakalım neler alabilirim. Galiba hiçbir şey alınmıyor. Bir de arkadaşlar biraz hastayım. O yüzden bir like atarsınız. Sevinirim. <coughs> Evet. Şurada ben şu tur başlayana kadar durduruyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Başka server'a girdim. Çünkü orada çok sıkılmıştım. İşte. Evet. Ve burada da sıkılacağım galiba. Yok, sıkılmayacağım. Çık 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 çık. Ah, bence şu harita. Ya şu. Hangi harita olacağını seçim bilemedim ya. Çok, çok kolay, çok kolay. İnşallah şerif gelir. Katil de istemiyorum bakın, şerif. Çünkü şerif gitti. Galiba çok iyi. Bakalım. Ya. Sığmadım. Şurası alır, saklanmayı olarak ama oraya sığmam. İnşallah burada beni görmezler. Oturma animasyonu da yok. Neyse. Burada bir şey var mı? Yoktur. Katil ilk kurbanını öldürdü. İnşallah katil önüme gelmez. Katil kim? Gerçekten şimdi katil kim oldu ya? Burada bir şey. Öldük. Öldük. Yeni gelen var mı? Yeni gelen var mı? M M M M M M M Ben de videodayım. Ben de videodayım. Çok gülmek. Ben neden sessiz? Ya videoyu. Neyse. Hadi izleyelim. Şuydu katil. Şerif buymuş. Tankman. Silvia. Topo. Katil. Tankman. Tank. Ana bunlar burada saklanıyor ya.
Dur. Şefin silahı neredeydi? Burada ama sen evde yapıyorsun ya orada beklemekle. İşte bu Roblox'ta mıyız? Kaç dostum. Hadi. Silvia işin gücün saklanmak. Orada hiçbir şey yok. Hadi. Sizi bekleyemem. Heh. Sonunda. Lol. Dedik katilimiz ve evet oyuncular 12 kişi. Sohbeti evet yine saçma sapan. Bir de bunların adı da yok. Yine hiç. Gel şimdi. Ben şuraya geçeceğim. Tık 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 tık. Tık. Şimdi kanalımın adını değiştireceğim. Çünkü kanalım çıkmıyor. O yüzden kanalımın adını bu videoda söylemem. Bu videodan sonra söyleyeceğim. Evet. Devam ediyor videom ve Mars. Şaşırmadık. Ben şu köşeye geçiyorum. Burada hiç kimse beni göremez. Ben burada dans edeceğim. Dur. Sen misin katil? Galiba bu katil. Gibi. Yok katil değil. Katil başka bir şey. Dur bakın olabilir mi? Oradayım bakalım. Hop. Katil nerede ya? Ben önce katil göreyim de katil şerifi alırsın ve burada öldürmüş birisini. Galiba katil şeyde ya dışarıda. Dur bekle. Ben yanlış yöne gidiyorum. Şuraya doğru gideceğim. Şurada gizli geçit var bir de. İsteyen girebilir. Şurada gizli geçit gösteriyorum. Dur. Bakalım bakalım bakalım.
Katil kim? Kesin katille ben kaldım. Ben biliyorum böyle olacağını. Biliyordum böyle olacağını. Katil buraya geldi mi? Ben dışarıda para kasıyorum. Katil beni içeride arıyor. Süre mi doluyor? Yani paralar gitti ya. Dur. Katil kim? Katil kim? Katil kesin buralarda. Lan. Ya. Ben biliyordum. Bakın. Bu lise katilmiş. Bu da burada hıyar gibi bekliyor. Hadi. Bekleme. Ay ay. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Katil kazanır inşallah. Yakan. Hadi ya. Ben shop'tan bir şey alacağım. Efekt mi alsam? Bıçak mı alsam? Bir de ben şerif silahı istiyorum. Bıçak değil. Şerif silahları daha havalı. Dur. Süre doldu galiba. Evet. Süre doldu. Masumlar kazanır da bir tane masum kazandı. Burası ve ben bu adamın ben oturacağım. Ay, ay. Ana kıyafetim bozuldu. Neyse. Galiba animasyonsuz girmeliydim. Bu adamlar Ukraynalı Rusçalı mı? Kesin bu katil. Ben biliyorum. Aa, adam şimdi. Çık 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 çık. Bir de ben şikaya çıkmanın yolunu biliyorum. Çok kişi biliyor. Az kişi biliyor buradan böyle çıkmak. Tamam.
Anam.
Sen bana bunu mu aldın?
Evet.
Neden o da ya aldın?
Çünkü sen telefonu çok seviyorsun diye. Evet, indim ben. Altta paralar birikmiştir. Birik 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 birik.
Yok.
Lütfen bana bana. Lütfen. Dur, yapacağım. Aa, dışarıya atıyor. Ben iki kişi lazım. Lütfen. Error. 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 Aa. Gerçekten klonlandı mı? Lan? Dur. Dur. Bakalım ne olacak kıza? İnşallah yanar. Ne yaptı lan kıza? Ana. Ay ben neden konuşmuyorum? Ya video olduğunu unutmuşum. Neyse, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videom bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve bay bay.